Merhaba arkadaşlar. Mirayliyam ailesine
Hoş geldiniz.
hoş geldiniz ve gerçekten bu giriş çok güzeldi.
Gelsin.
Kızlar bugün ne yapıyoruz?
Yılbaşı çekiyoruz.
Hazırlık hazırlık hazırlık.
Bugün yılbaşı ağacını süslüyoruz sizinle birlikte. Ve sizden bir ricamız var. Neydi bu? Kanalımıza abone olmayı ve
Abone olmayı ve like atmayı
Like atmayı
birçok arkadaşım ağaç istemişti ve ağaç dalları böyle özellikle şu yaprak kısımları çok dökülüyordu.
unutmayın.
Bizim ağacımızda çok fazla bir dökülme olmadı. Çok çok az bir dökülme oldu. Ağacımız demek ki güzelmiş. Ve ben yorumları okuyarak sipariş verdim.
Kaliteli. Evet.
Gerçekten de çok memnun kaldım. Daha açmadık. Şimdi sizinle birlikte açacağız. Evet açıp taktım ama daha dallarını düzeltmedik. Kızlar hep birlikte şimdi dallarını düzelttik.
Arkadaşlar benim favorim bu.
Benim de
Evet.
Ee, yalnız ben kapı
favorim.
Kanka senin favorin nedir?
süsünü gösterdik mi?
Çok şık, çok güzel.
Benim favorim kapı süsü.
Oo mükemmel.
Benim de.
Kapı süsümüz nasıl? Çok güzel değil mi?
Ben de çok sevdim.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben şunu birazdan takıp size o şekilde de göstereceğim. Ben şahsen kapı süsüne bayıldım.
Bayıldım. Ben de. Benim de en sevdiğim oldu.
Ama ama sizin kombinlerinize daha çok bayıldım. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar yılbaşı
Pijamalar çok güzel.
Çok güzel.
kombinlerimiz? Bence çok güzel olmuş.
Annem de bulabilseydi keşke onun da olsaydı.
Sizce en çok kime yakıştı? Yorumlara
Bana.
Bana!
yazın.
Bana.
Bana arkadaşlar bana sizleri çok seviyorum ben.
Arkadaşlar Bana bana bana. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. En çok
Sizce, sizce, sizce en güzel kim?
Yorumlarda göreceğiz.
Mira'ya mı daha çok yakışmış? Beyza'ya mı? Derin'e mi? Yoksa annelerine mi?
Yerine mi?
Bunu yorumlara yazalım olur mu arkadaşlar?
Ar- Arkadaşlar bir dakika size bir şey söyleyeyim.
Bence en çok beni beğenecekler.
Hayır bekle bir şey söyleyeyim mi?
Bence de.
Bir dakika benim videolarımı en çok benim arkadaşlarım izliyor. Hem Webplay'dan hem okuldan her yerden benim en çok arkadaşlarım izlediği için ben seçileceğim.
E hadi bakalım.
Oo.
Oo!
Hadi bakalım.
Bence Minoş'u da seçebilirler. Minoş'u da seçebilirler. Evet, bence Minoş'a çok yakışmış.
Anne. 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 Gülay bir sürü hesaptan gelip yazacak. 90 hesaptan her birine derin derin yazacak.
E hadi bakalım. E hadi bakalım.
Gülay'a ben Gülay'a güveniyorum.
En çok en çok oy kime geliyor?
Ben de Elif Nur'a güveniyorum. En çok annemle beni Şimdi ne
Gülay. Gülay.
Olacak.
yapacağız biliyor musun?
Olacak. Çok sık bir ağacımız var bir de.
Anne tut bunu. Bunu ağaca böyle dolayacağız tamam mı böyle ters bir şekilde.
Onu en son aşkım. Şimdi kızlar şöyle bir şey yapalım.
Ha en son mu tamam.
Evet, ağacı süsleyen bir güzellik.
Anne ben de şunu açayım mı?
Evet kızlar şöyle. Teşekkür ederim. Önce bundan başlayacağız.
Ben bunu açayım. Tamam. İlk önce ondan
Bana bırakır mısınız? Ben söyleyeyim hep birlikte onu yapalım olur mu?
Tamam. Olur.
Evet arkadaşlar e, şimdi biz bunların iplerini kendimiz geçirdik. Bazılarında ipler takılı bazılarında değil.
Evet, annemle beraber biz e, ayrı gittik bir yerlere. Toplar aldık. Büyük toplar.
Hem internetten sipariş ettik hem de gittik kendimiz seçtik.
Hepsi çok güzeldi. Evet.
Çok iyi bir fikir. Ay yine çıktı top.
Hayır.
Arkadaşlar bu toplar ikide bir çıkıyor. İyi bağlamamışız.
Bazılarının kulpları zayıf. Onları da düzelttim bu arada.
Oho.
Ne oldu minnoşum?
Hep düşüyor anne
Bir
Ama
birini kıracağız.
tanesi
eğlenceli düşmesi bile eğlenceli.
bir tanesi düştü de onu yapıyorum.
Evet. Anne benim en sevdiğim yer yılbaşı katili.
Hmm, Önümden Allah.
Onu çok merak ediyorum.
Aa, evet arkadaşlar biz bir de biz bir tane oyun aldık yılbaşı
Hmm.
Gösterdim ben arkadaşlar.
katili diye de biz onu ne zaman oynayacağız?
Arkadaşlar bakın şöyle.
Biz onu hayır biz onu önümüzdeki hafta paylaşacağız tabii yetişmez.
Şimdi oynayalım. Yetişmez değil mi?
Çünkü o da güzel bir oyun.
Short olarak da çekebiliriz.
Şu an yılbaşı...
Short olarak değil de onu video olarak paylaşabiliriz. Güzel olur ama.
Arkadaşlar şu an yılbaşı kutlamıyoruz. Sadece hazırlık yapıyoruz.
Aynen öyle şu anda.
Önümüzdeki haftada yılbaşı olacak.
Kızlar bak bir yerde çok fazla dal var ya şu dalları açarak takın.
Bu da kafası.
Bakayım.
Öldü yazık.
Yazık.
Mekan cennet olsun çok iyisi.
Aç.
<laughs> İsmi neydi?
Miray.
Aa, niye Miray ya? Niye Miray?
Niye yalan mı?
Beyza olsun.
Beyza ve Derin olsun.
Niye Miray?
Aa Beyza olmasın yok.
Beyza ve Derin olsun.
Güzel.
Bak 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 bak.
Birisi keçi birisi köpek.
Bunu da böyle bunu da böyle buraya koyalım.
Bak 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 bak.
Bitti.
En güzeli bu. Bir şey söyleyeyim mi anne? En güzelin
En güzeli o mu?
Her zaman kararını değiştiriyor.
kırmızı olarak oluyor yani.
Ben bir de şunları da çok beğendim. Bakın ben şunları da çok
Hmm.
Arkadaşlar bu da göz alıcı olsun böyle buraya takalım.
beğendim.
Geyikler çok şirin.
Şunları da
Gösterelim.
Hmm.
Çok tatlı.
Bence bu süs de çok tatlı.
Işıl ışıl.
Arkadaşlar bu böyle oldu. Benim taktığım böyle oldu. Çok da güzel oldu.
Evet.
Onunla mı takacağız?
Evet.
Bakalım mı?
Gerçekten harika.
Dokunabilir miyim?
Bir dakika.
Toplar ışıl ışıl.
Bir dakika.
Yavaş olalım. Ha iki tane varmış.
Hı hı. Siz topları getirin. Toplar bitti mi?
Bitti. Beyazlarına geçelim.
Aa, bunun kulpu yok.
Nasıl yapıyorsun?
Bunun kulpu yok.
Ama beyaza geçiyoruz tamam mı?
Bundan dolayı ben bunu böyle bir kendim yapacağım.
Hani biz beyaza geçelim mi?
Ay, bir de bunun simleri dökülüyor.
Bakayım.
Bak bunu sevmedim.
Anne.
Simlerinin dökülmesi benim hiç hoşuma gitmedi bu arada.
Biz bu beyazlara başlayalım mı?
Olur siz onları açın bir.
Bir de evi daha yeni temizledik.
Gel. Derin abla bak.
Evet o kadar da temizlik yaptım.
Daha iyi olmadı mı? Çok şık.
Şöyle
Evet.
Böyle çevir.
Gold rengini de hemen yan tarafa ya da şuraya asabiliriz fotoğraf
Evet. Ben açtım mı az önce? Bunu mu?
Neyse nazikçe aç bırak ya.
çekerken görünsün diye tabii.
Şöyle.
Yakın olsun aynen.
Şöyle.
Evet.
Oh.
Gold'unu da öyle çekebiliriz.
Bu arada at çok güzel olmadı mı?
Bantı koparsan yeter.
Evet. Siz orada fısıldaşırken aslında kamera sizi duyuyor biliyor musunuz? Ya. Sır mı verdim? Hadi gel bunu birlikte takalım.
Bununla bile alsın derim.
Hadi gel anne hadi.
Miray az önce taktı.
Bunu ben yapayım ama sen tak olur mu?
Hmm, açacağız.
Olur.
Miray'ın güzel elleri değsin istiyorum.
Buraya takacağım.
Bırak
Ay ben bunu biraz...
Bir tane bana ver.
Bizim sen az önce iki tane yaptın.
Kızlar.
Bendik.
Keşke biraz daha böyle sessiz olsanız.
Keşke. Kendisi tek takılı anne.
Keşke böyle biraz da böyle ses yapmasanız.
Neyse tamam ben başlayayım.
Ne kadar güzel olur değil mi Minnoş'um?
Evet.
Gel Minnoş'um sen tak.
Oh. Anne. Ben şuna başlayayım mı?
Hmm.
Alıp bir dakika dur bir dakika.
Bunlar da hazır ipleri kendisi var.
Önce bir şu dalları açayım. Prensesim diğerini de aç.
Ha, açalım.
Açabilirsin Beyza.
Açayım mı?
Onlar takılı değil herhalde. Takılı mı?
Takılı takılı. Evet.
Ee, Minnoş'um onu da evet oraya as. Bakayım.
Anne
Çok güzel oldu.
Bakalım.
Yok bu çok uzak oldu.
bunları da açalım mı?
Evet.
Çok kısa kaldı.
Anne bunları da açalım mı?
Ha böyle yeter.
Görünür.
Bir dakika.
Şuraya asabilirim.
Şöyle.
Yan yana da olabilir.
Şuraya.
Evet evet.
Ben gel sen bana Evet evet şurası.
Evet evet.
İpleri bağlanmış.
Evet.
Oo çok güzel.
Zaten bağlılar bile.
Ay.
Düşmediler.
Bakalım.
Bağlı
Çok şey olsun istemiyorum ya.
Şurada alabilirsin alt alt aslında.
Bakayım.
Hı hı. Üstünü takabilirsin.
Üstüne takabilirim.
Malzememiz çok.
Aynen malzememiz çok doğru.
Ama fazla
Evet daha
Aa, evet evet
almışsınız.
güzel durdu.
evet evet. Bak.
Daha şık durdu aynen.
Oo, gold. Çok güzel.
Anne bunları buraya koyayım mı?
Hı hı.
Bu da gümüş.
Bakayım Minnoş'um iki tane mi var içinde?
Yok.
Evet.
Tekli tekli mi?
Arkadaşlar bunlar da böyleler. Aa bunun şeyi ipi yok.
Hmm.
Onu
Evet kızlarımız beyazları yapmaya başlamış.
Kanka şunu şöyle.
Şöyle gösterelim.
Ay şu çok tatlı.
Çok güzel.
Değil mi anne bak bundan bir tane daha var.
Ben bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Bunlardan da var.
Bir tanesinde şöyle.
Bu ağacı bence yaza kadar kullanalım. Bir şey söyleyeyim mi?
Kızlar ben ağaca bayıldım.
Gold var mı?
Var. Goldlar da var.
Goldları da şu
Goldlar da var ama ben Gold neredeydi?
Anne onu anne şunun burası çıkmış o yüzden bunu böyle bırakıyorum.
Onu ver ben yapayım.
Burayı dışlamışız burada.
Gold varsa şu geyik kızımızın yanına yakınına.
Ha yok.
Bakayım. Gold var mı?
Bu var anne.
Ver aşkım onu. Kanka şu da çok güzel değil mi ya?
Çok güzel partideki gibi.
Bakalım.
Disko
Bakalım.
Gel anne.
topları gibi. Zaten disko topu oluyor bu herhalde.
Oo.
Anne gel bunu böyle buradan
Onu şöyle
Dur.
keselim böyle.
e,
Dur.
Bant.
her bir tarafını bir tane olacak şekilde.
Aynen. Eşit miktarda dağıtacağız. Çünkü malzememiz gerçekten çok.
Evet fazla fazla almışız.
Ben hiç bu konuda çekinmedim. Fazla fazla aldım.
Evet.
Evet kırmızılar duruyor hala.
Bence en güzel ağaç bizim olacak.
Bence de en güzel ağaç bizim olacak.
İnsanlara göre onların ağaçları da onlara göre güzel ama ben çok sevdim.
Tabii onların ağaçları da onlara göre güzel ama biz ağaçlarımızı çok sevdik.
Evet bence de çok güzeldi.
Hop, hop, tut şunu. İki tane dikkat et.
Oo.
Bir tanesini de sen tak.
Arkadaşlar çok güzel disko topu gibi.
Buraya.
Her tarafa bir tane.
Hı, takılı.
Buraya kızım.
Heh.
Tamam teyzemiz de bize yardım ediyor.
Böyle yüksek yerlere, aşağılara ama genellikle yükseklere doğru.
Görünen.
Arkadaşlar Miray biraz hasta olduğu için benim prensesim bazen oturuyor.
Ay şunları açabilir miyim?
Kurban olurum sana.
Anne bunu açabilir miyim? Bunu çok merak ediyorum ben.
Ay benim güzel kızım aç. Ay bunu kim buraya taktı? Hayır. Bu burada geyiğimi yok etmiş.
Anne. Ben.
Geyiği yok etmiş.
Anne bak. Anne.
Geyin yakınına olmaz.
Geyin, geyiği niye kapatıyorsun aşkım?
Güzel olmuş mu? Anne bunu açayım mı?
G'yi dışlıyorum.
Onlar en son.
Evet o çok güzel olur.
Açayım mı?
Hı hı.
Kurdele.
Çok güzel değil mi kurdele?
Kanka çok güzel olmadı mı ya?
İkisi çok yakın olduğunu bu tarafa alalım.
Anne bu.
Bu taraf direkt.
Yo güzel oldu. Onu da bu tarafa alayım.
Anne.
Efendim aşkım.
Açıyorum.
Olur aç.
Tamam.
Ben burada anca dinleneceğim.
Sen dinle.
Evet Beyza ne kaldı göster bakalım.
Açtım ama. Arkadaşlar bu böyle ama bunu nereye takacağız?
Annesi.
Bakayım o nasıl?
Onları şöyle yapacağız.
Aa, Can.
Evet şöyle yapıştırabiliriz çünkü bu şekilde düşmüyor, takılı kalabiliyor.
Bakayım kanka nasıl yaptın?
Arkadaşlar bence ağaçlar.
Ha şöyle.
Evet, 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 evet.
Evet. Çok mantıklı. Çok mantıklı.
Evet öyle koyabiliriz.
E, geyik tarafına da alalım onu. Ben bu geyikleri çok sevdim. O yüzden takıldım. Torpil geçiyorum bunlara.
Anne, anne bunu en sona bırakmayalım. Bence şimdi bunu bir yere
Gerçekten çok tatlılar. Evet arkadaşlar şu kokaniler çok tatlı. Gerçekten çok tatlı duruyor.
Şöyle değil mi?
Yoruldum.
Hayır bana ver.
Uykum da var.
Hani hep ikişer ikişer ver tamam mı?
Aa burada ben gözüküyorum.
Güzel duruyorlar. Orada sen mi gözüküyorsun?
Arkadaşlar bayağı fazla yaptık ve çok güzel gidiyor şu an.
Gerçekten şu an çok tatlı duruyor.
Ve Anne bak.
Bir saniye.
<laughs> Çok uyumadım ama. Ve
Biraz da böyle aşağılara doğru takalım. Beyzuşum. Çok eğlendiğini görüyorum. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Dans yapıyor.
Evet. Biraz kay istersen.
Benim gibi o da ablası gibi.
Oh my god.
Yapma aşkım. Yapma bebeğim.
Tamam.
Bebeğim yan tarafa geç. Annenin yaptıkları görünsün.
Rap müzik.
Ama Beyza da bana yardım etmeli değil mi Beyza?
Rap müzik değil.
Evet ben de böyle boncukları çekeyim.
Anne hatırladın mı?
Rap müzik değil pop yaparım.
Rap müzik değil pop yapıyorum. Yani cuk mucuk da değil pop yapıyorum.
Evet. Bir de, bence Derin sen şu an çok güzel bir şarkı söyleyebilirsin ve biz de bununla birlikte eğlenip şu ağacı süsleyebiliriz.
Abla söyleyeyim mi?
Söyle.
Ama biraz kötü söylüyorum. O yüzden ne söyleyeyim?
Jenny açarım don't care.
Jenny hiç önün değil.
Sen söylesin. Go see seven the she Make a find La la Lisa let me teach you Japan.
Superman dash, rockstar, make a from a singer on your up, baby la la. Listen can you teach? Ne kala gulu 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 değil.
Lisa Lisa let me teach you Japan.
Google.
Ay böyle bak bize yapıyor. Go t Superman dash.
Ben de biraz tutsam mı acaba?
Ama onu ben yapacağım.
Bir dakika büyük şeyler toplar nerede?
Onları taktık.
Takıldı onlar.
Büyük toplar nerede? Ne taktılar mı?
Taktık ya biz. Evet sen bakmadan biz taktık.
Hmm.
Ama böyle yan olsun. Sen de altta yap.
Bir dakika.
Yan olsun.
When you come.
Şöyle mi yapsak acaba? Bir dakika Beyza'cığım.
Anne onlar yamuk yamuk gidecek böyle.
Bir tarafı daha...
Evet anne yamuk gidecek. Altta. Heh. Böyle git. Buradan geçi buradan git. Devam, devam et.
Anne kurdeleyi çek.
Dur dur ben.
Evet.
Şöyle güzel duruyor mu?
Hayır, e, bu taraftan gitmen gerekiyor.
Şöyle mi?
Böyle, e, şöyle.
Anne buraya gelmesin çünkü burası boş.
Derin tarafına doğru. Burası bu.
Derin şuradaki etiketi almamışsın aşkım.
Hiçbirinin etiketini almadım.
Yavaşça çıkarın. Derin yan dur ne yaptığını görebileyim.
Şunu alıyorum.
Şöyle nasıl oldu kanka?
Bak çok güzel.
Değil mi?
Biraz daha su içiyorum.
Çok güzel.
Evet.
Ve en zoru.
Led ışıkları takmadık. Anne led ışıkları.
Onları da yapacağız. Aşkları yapacağız.
Sonra odama sıcağım.
E bu bizimkiyle aynı.
Aynen. Evet. Ama buraları gümüş.
Evet.
Ha, onu biraz daha yatır.
Şöyle mi?
Benim
Evet. Bir altına da Aa, evet.
Kanka şöyle gel.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Şöyle bir gel. Çünkü ön kısmı şöyle. Gerçi her tarafı doldu da ön kısım şu şekilde.
Oo.
Arkadaşlar ben şu an
Evet. Şimdi benim en sevdiğim bölüme geliyoruz.
Benim de.
Hangisi?
En sevdiğim bölüm burası. <laughs> Ay.
Evet, ışıklar ağaçta öyle güzel duracaklar ki inanılmaz duracak.
Beyza'cığım sen onu götürüp
Ama anne bunları fişe takmalıyız.
takıyorsun.
Anne her şeyin yükü onda.
Tabii.
Koy anne.
Kolay mı canım yani? Beyza gibi böyle.
Anne ver led ışığı dalga geçeceğine.
Aa kız ben ne zaman seninle dalga geçtim Beyza?
Hadi anne. Dalga Sen daha onu alıyorsun.
Görüyorsun değil mi kanka?
Görüyorum.
Beyza'ya hiçbir şekilde yaranamıyoruz.
Zamani çocukları.
Değil mi?
O led ne kadar?
Biz yeni nesil çocuklarıyız.
Kaç metre?
10 metre.
İki tane mi 10 metre aldın?
Aa, tamam gel artık takalım.
Abartmışsın yine.
An getir.
Her zamanki gibi.
Gibi.
Onu da dola.
Getireceğim aşkım.
Alışveriş manyağı.
Dola.
Senin sürekli başında durmam gerekiyor.
Kesinlikle kanka beni durdurma. Arkadaşlar kapı süsümüz bu şekilde oldu. Güzel oldu mu?
Gayet güzel. Çok hoş.
Beğendik mi?
Ben beğenmedim.
Aa, ne kız?
Bir saniye.
Ben çok beğendim. Bence güzel oldu.
Çok şık.
Aynen. O halde ne diyoruz? Mutlu yıllar.
Bu Mirayliyam'ın ayıcı.
Hayır öyle değil. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Go see Superman dash rockstar Make a five a singer and you rap baby la la Listen can you teach me Japanese? It's a hi hi This my life life baby I'm a rockstar Ben I'm a sundry cream make a roll I'm a sundry be pretty roll I'm a gazma siri
Ne yapıyorsun kanka? Anlatabilir misin bize?
Bu ne ya ne çok
Kanka bu eteği ayakları kötü görünmesin diye bir etek aldım.
Oo, çok güzel etek. Alkışlıyorum, Çok güzel etek.
Gayet güzel.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz şarkı yorumlara yazın. Benim nedense afeti.
Benim ederime dua.
Apatı mı?
Evet.
Ben de çok seviyorum.
Afeti.
Halde-
Canı Landon Game. Landon Game. Game Star.
Apatı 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 ah aha aha apatı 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 ah aha aha.
Sizce ağacımız nasıl olmuş?
Çok güzel. Bu şapkayı buraya taksak mı?
Arkadaşlar-
Hayır.
Arkadaşlar Bu arada Apatı şarkısı öğrenmek için sözleri de bulabilirsin.
Bence bu sende daha güzel duruyor. Bence bu sende daha güzel duruyor. Değil mi? Değil mi Beyza?
Daha güzel.
Daha güzel. Arkadaşlar. Ben çok yoruldum ya. Kanka sen de yoruldun mu?
Yoruldum.
İşte göründüğü kadar kolay değilmiş biliyor musunuz?
Hiç değil.
Gerçekten ben çok yoruldum ama değmiş mi?
Çok güzel.
Değmiş mi kanka? Değmiş ya.
Değmiş.
Değdi bence. Arkadaşlar evin şöyle bir köşesine koyduk. Siz de beğendiniz herhalde değil mi?
Harika.
Evet çok emek verdik. Siz de beğendiyseniz bunu bir sürü yorum yapan olur mu? Bol bol beğenin. Abone olun. Kanka güzel olmuş değil mi?
Çok güzel. Çok beğendim.
Değil mi? Ay ben şuna bayıldım ya. Bu niye böyle güzel ya? Ya ben şuna bayıldım, şuna bayıldım, şuna bayıldım ya.
Bunun güzelliği şaka mı?
Evet arkadaşlar beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın tamam mı? <laughs> Ay yoruldum. Evet arkadaşlar ağacımızın son hali. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü gerçekten biz çok ama çok emek verdik. Ve ne diyoruz kızlar? Kanalımıza abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.